Selamu aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün cami imam müezzin amfisini tamir edeceğiz. Şikayeti arkadaşlar ses gelmiyormuş. Ses gidip geliyormuş, cızıltı yapıyormuş, parazit yapıyormuş arkadaşlar. Önce bir kasayı sökelim arkadaşlar, vidalarını. İçindeki kartlara bakacağız, tamir edeceğiz. Burada amfinin wattını, hoparlörün wattını yükseltecek bir devre var arkadaşlar. Ee, bildiğiniz amfi devresi, basit bir devre. Devre üzerinde, P S P kart üzerinde herhangi bir yanık bir yer bulamadık. Sadece şurada bir kararma var. Bir de bunun, e, soketin giriş yerlerinin lehimleri kopmuş arkadaşlar. Bakın lehimler çatlamış, sallandığı zaman oynuyor. Yani bu ses vermez, parazit yapmasına sebep olur. Bir de arkadaşlar çok kızdığım nokta şu bant olayını kaldırın. Kablolar bu şekilde bantlanmaz kardeşim. Bu işi bilmiyorsan bir de bant sarmışsın üstüne. Bu şekilde yapılmaz. Bunun soketi var. Soketini sökersin. Kabloyu kesersin. Tekrar sıyırırsın, açarsın. Tekrar soketine yerleştirirsin, lehimlersin. Veya bilmiyorsan bir tane tamirci bir arkadaşa götür. Müezzin arkadaş, bunu böyle bantlamayın. Bu şekilde bantlanmaz. Bu mikrofon bantladığı zaman bu mikrofon çalışmıyormuş. Niye çalışmıyor? Kablosu kopmuş. O yüzden çalışmıyor. Bu şekilde e, kablosu kopmuş. E, diyor ki bu mikrofon çalışmıyor. Ya kablo kopmuş. Sen buraya kabloyu bant sarmışsın. E, çalışmayacak tabii ki. Yani devreyi tamamlayacak, e, voltajı, akımı geçirecek bir şey yok. Senin bu mikrofondan gelecek ses çıkışın, bakın giriş yeri de bozulmuş, çıkış yeri de bozulmuş. Bu şekilde kısa devre olmuş bu kablo, yanar yani. Bu şekilde kesinlikle yapmayın. Bu kablo çöp olmuş. Bu kablo çöpe gidecek arkadaşlar. Bir işe yaramaz. Kırılmış bu kablo. Bu kablonun yenisini alırsın, takarsın veya bu kabloyu kısaltırsın. Kısa kablo istemiyorsan yenisini alırsın. Aynı soket yerlerine lehimleyeceksin. Bu kadar basit. Bu soket de zaten geçmeli. Bakın bunu da dibinden koparıyorum. Bu da kopmuş. Bu kablo çöp olmuş artık, kısa devre. Bir işe yaramaz. Yeni kablo alacaksın soketli. Müezzin kardeş, bunu bu şekilde çalıştırmayın veya bu bilmeyerek bu işi bantlayan kardeşlere sesleniyorum. Bu şekilde mikrofon kablolarını, hoparlöre kesinlikle bant vurmayın. Çünkü parazit yapar, cızıltı yapar. Hani camide müezzin hutbe veriyor, ses gidip geliyor. Tam böyle önemli konularda ses gelmiyor.
Bu hatalara sebep vermemek için bu mikrofon kablolarını, hoparlör kablolarını kesinlikle bant yapılmaz, ek yapılmaz. Bunun kablosu da orijinaldir. İçinde e, alüminyum bir folyo kaplama vardır. Parazit yapmasın diye. Bu ses mikrofon kabloları. Sen bunu rastgele bir kablo da takamazsın. Çünkü elinizdeki statik elektrik veya dışarıdan gelen bir telsiz frekans veya başka bir frekans, yüksek bir frekansta bu cızıltı yapar. Bazen oluyor camilerde, e, cep telefonunuzun bile paraziti buna cızıltı yapar. Bunu korumak için alüminyum folyo ile kabloların içinde alüminyum folyo ile kaplıdır. Orijinal kablosu bu şekildedir. Yani içinde alüminyum folyo olmayan kabloyu da satın almayın. Camilerde cızıltı oluyor, çok parazit oluyor. Ucuz kablo kullanıyorlar. Kablo da çok önemli. Kabloya da dikkat edin arkadaşlar. Lehimleme işlemi bu kadar. Bunu lehimleyiz. Kartı da tamir edeceğiz arkadaşlar. Birazdan. Bazen öyle şeyler oluyor ki içine böcek girebiliyor. Ee, böcek lavrası oluyor. Kısa devre yaptırıyor. Bir tane L C D televizyonun böcek lavrasından kısa devre yapıp kartlarının yandığını biliyorum arkadaşlar. Böcek içine giriyor. Lavra yapmış, yumurta yapmış. Bunun lav-, lavraları, yani içindeki tırtıl diyeyim, böcekleri, işte çocukları diyeyim neyse. Bunlar elektronik, e, bu hassas bölgelere gidip kısa devre yaptırıp, e, cihazı arıza verdiğini, parçaların yandığını ve kartın yandığını da biliyorum arkadaşlar. Evet, e, bu ş-, böcek girmiş olabilir içine de, kara böcekler oluyor falan, belli olmuyor yani. Onlar da arıza sebep olabiliyor. Böcek nereden girecek derseniz bu cihazların havalandırma deliklerinden fan sistemi var. Bu delik olan cihazların içine örümcektir, böcektir girebiliyor. Bunların da işte arada tozunu, pisliğini, temizliğini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada soketleri tekrar lehimliyorum arkadaşlar. Sağlamlıyorum. Bunlar işte sök tak, işte bu kabloları bu şekilde sök tak soketli olmaması, eski sistem, e, vidalarını devamlı çeviriyorlar ya, sıkıyorlar filan, söküyorlar. İşte bu lehimlerin kırılmasına sebep oluyor. İşte burada parazit oluyor. Bakın burası kararmış. Burada bir kısa devre gibi bir şey olmuş sanki. Olabilir. Bunun içine de belki böcek girmiştir. E, ölmüştür veya bir kısa devre olmuştur. Şu kısımlar kararmış. E, P S P üzerindeki kartta. Burada fark ettim. Burayı lehimlerini tekrardan tazeleyeceğim arkadaşlar. Sağlamlayacağım. Herhangi bir arıza, temassızlık olmasın. Sanki burada lehim kararıp, e, yani oraya sanki bir böcek veya kısa devre olacak bir şey gelmiş gibiydi. Temizledim. Lehimliyorum burayı arkadaşlar. Burada herhangi bir kısa devre olmasın veya lehim ve bağlantı yollarında işte kopuk olmasın. Buraları güzelce tel çekip tekrardan temizledim. E, bağlantı yollarında da zayıflama olursa amfi devrelerinde çok önemli. Yani yüksek watt amper geçişinde e, amperi tam yüksek geçiremez. Yüksek ses alamazsınız. Bu da çok önemli. O yüzden buradan amper işte bu yüksek ses almamız için bu bağlantı yollarının lehimlemesi güzel olması gerekiyor. Amper ve yüksek watt işte bu ampere dayanıklı olması gerekiyor. O yüzden buraları güzelce tekrardan elden geçirip lehimliyorum. Sağlamlıyorum arkadaşlar. Herhangi bir temassızlık veya kopuk olmasın. Sağlamlayalım. Evet arkadaşlar. P S P üzerindeki yeri tekrardan lehimledim, temizledim. Buraya soket takacağım arkadaşlar. Ses mikrofon soketlerinden. Ama bunu hoparlör için kullanacağım. Yani hoparlör kablosunu soketli yapacağım. Yani o arkadaş dedi ki işte bu vidaları sıkmayalım, devamlı sök tak sök tak, soketli bir şey yapamayız mı dedi. Ben de bu mikrofon soketlerinden buraya, yani vidayla sıkılandan hariç soket yapacağım arkadaşlar. Bunlar normalde mikrofon soketleri. Ben bunları delip mikrofon, mikrofon için kullanılan soketleri hoparlör için kullanacağım arkadaşlar. Yalnız bunu amfinin çıkışını, hoparlör çıkışını artı eksi işte pozitif negatif olarak buraya delip vidalayacağım, sıkacağım arkadaşlar. Bu kabloları da ona lehimleyeceğim. Yani bir nevi hoparlör çıkışlarımızı buradan alacağız. Diyeceksiniz ki buna ne gerek var? Zaten çıkış var. Evet, çıkış var arkadaşlar. Yani hem bu çıkışı kullanacak hem bu diğer elle sıkılan çıkışı da kullanabilir. Böyle soketli olacak. Daha kolay, pratik, hemen soketi takıp çıkaracak. İşte mikrofonları, kolonları bağlarken kolaylık olacak. Böyle yapmamı istedi o müezzin arkadaş. Bu şekilde biz de yaptık. Bunun vidalarını sıkıyoruz, topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlantı soket giriş yerlerini de lehimleyelim. Pozitif, negatif soket giriş yerini de hoparlör girişlerini lehimliyorum arkadaşlar.
Evet, lehimleme işlemi tamam. Şimdi soketimizi kontrol edelim. Bakın rahat bir şekilde hoparlörden buraya soketi takıp çıkaracağız. Hoparlöre bağlantı yapmış olacağız. Şimdi devreyi tamamlıyor mu diye bakalım. Süreklilik testinde. Evet, kabloda herhangi bir kırık yok. Sağlam. E, bağlantımız olmuştur arkadaşlar. Vidalarını sıkalım, toplayalım. Bir de amfiye bağlayarak, hoparlörleri bağlayarak deneyeceğiz arkadaşlar. Cızıltı parazit yapıyormuş. İşte bu ses gelip gidiyormuş. Bu çıkışın lehimleri kopmuş, kırılmış arkadaşlar işte.
Hoparlörün kablosunu şu şekilde yaptık arkadaşlar.
Mikrofon kablosunu yeniledik. Bu şekilde yaptık.
Yeni kabloyla değiştirdik.
Yeni kablo taktık arkadaşlar. Herhangi bir kırık kopuk yok. Kablosunu sıfır taktık. Mikrofonu amfiye açıyorum arkadaşlar. Ses kontrol yapalım.
Bakın bunların giriş yerini soketli yaptım.
Ses kontrol. Sorunsuz çalışıyor. Hoparlör çıkışlarını da sağlamladık arkadaşlar. Bakın sallanmıyor. Gayet güzel oldu. Hem buradan kabloları sıkarak hoparlörden de deneyelim şimdi bakalım. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde hallettik. Cızıltı, parazit yok. Seste takılmalar, kısılmalar yok. Gayet güzel oldu. Kanalımıza abone olun. Bize destek olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.